Dolabın kapağı var arkadaşlar. Böyle sürtüyor birbirine. Yanlış montaj yapılmış. Dikkat edilmemiş. Biz bunu yapmazsak bu iki tarafta birbirine zarar verecek. Dolap çöp olacak. Onun için şimdi müdahale ediyoruz. Hatta burada bir kıymık atmış bile. Şurası. Şimdi bunu yapacağız. Bakın burası beyaz olmuş. Şurası da bir beyazlık var. Sürte sürte. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Tamam, şimdi açıyoruz. Şimdi şurayı göstereyim. Menteşelerin yerlerini değiştireceğiz. Az bir şey yukarı alacağız. Tamam, şimdi önce sökeceğim. Söküyoruz. Bu aradaki boşluğu doldurmamız lazım ki eşit olsun. İki tane oluyor mu? Evet, iki tane takoz attım dibine. Şu şekilde yükselttim düz gelsin diye. Şimdi burada yeniden vidalayacağız. Bir tane attık. Bakalım çalışıyor mu? Önce sonra diğer vidalar sıkacağız. Böyle. Şu anda sistem çalışıyor. Şöyle biraz zahmetli oldu. Şöyle şu ortaya da atacağız. Tamam. Bu son vidayı da takalım. Bunu biraz yukarı vereceğiz. Şöyle. Evet, şu an kapatıyorum. Tek oturdu. Evet, gördünüz. Bakın. Oturdu. Sağlama aldık. Bu şekilde yapmazsanız mobilyalarınız hurdaya çıkar. Umarım beğendiniz. Bay bay.